Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Görmüş olduğunuz üzere bugün elimde M dört var. Bir de bir tane M yedi var. Bir tanesi oyunun en çok seken silahlarından bir tanesi. Diğeri de oyunun en çok sevilen ve ona göre sekmesi daha az olan silahlardan bir tanesi. Bildiğiniz üzere M yedi ile çoğu insan sprey atmaz. Çünkü silah sekme gibi problem var. M dört ile de herkes sprey atamaz. Çünkü sekiyor silahlar arkadaşlar. Peki arkadaşlar bu sekmeleri en aza nasıl indireceğiz? Sizlerle birlikte bugün bu videoda bunları en aza, yani bu sekmeleri en düşüğe kadar indirmeyi göstereceğim. Hassasiyetimi göstereceğim. Yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Bilmeniz gereken ayarlardan bahsedeceğim sizlere. Sizlere de tek yapması gereken bu videoyu sonuna kadar izlemek, püf noktalarıyla birlikte hani bunları görmek. Bu kadar kolay. Hadi gelin dilerseniz kanalıma halen de abone olmadıysanız abone olup kanalıma da hani destek olmuş olursunuz. Videoma da bir like çok görmezseniz mutlu olurum. Sen güzel kardeşim, videoyu izleyen kardeşim like atmıyorsun. Diğer arkadaş da like atmıyor sen atmadı diye. Benim attığım like'da ne olacak demeyin. Gerçekten bakın videolarım üç yüz dört yüz like'larla ilerliyoruz. Bu birazcık üzücü bir şey. Neyse arkadaşlar gelin hemen geçelim. Hassasiyeti geçmeden önce bakın şu joystick'ten bahsedeceğim sizlere. Joystick'in ne kadar hızlı olduğunu şu an sizler de farkındasınızdır umarım. Yani ne kadar belli. Arkadaşlar joystick'i hızlı yapmanız için buradaki hızlı giti bakın joystick benim burada, netleştireyim. Buraya kadar getirmeniz lazım. Yani hızlı git butonuna bakın, şu sarı elimle tuttuğum şeye bakın. Yukarıda değil, joystick'e yakın olması lazım. Zaten daha da yakına girmiyor yani. En max bu, kendisi otomatikman duruyor. Buraya kadar bunu bir kere yakınlaştırmanız lazım. Ve arkadaşlar joystick yaparken tekrardan buraya gelelim. Joystick'imizi bu şekilde çaprazlamasını yapalım. Yani bu. Şöyle ileriye doğru bir joystick yapmayalım. Böyle dümdüz bir joystick yapmayalım. Böyle. Yani joystick yapmanız çok kolay bir şey aslında şu. Sadece. Zaten koşarken de ne kadar hızlı olduğunu farkındasınızdır. Hızlı joystick böyle yapılır. Şimdi iyi bir hassasiyet nasıl olur biliyor musunuz? Ben size bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi iyi bir hassasiyet için ilk başta güzel bir tutamak lazım. Yani sizin bulmanız gereken tutamaklar bunlar. Tabii ki her zaman böyle tutamaklar hazır olmuyor. Yani bunlar olmayabiliyor her zaman. Peki yine de sekmeyi nasıl en aza indirmeniz gerekiyor biliyor musunuz? Ondan da bahsedeyim hemen. Bakın. Silahım illaki sağa sola mermisi dağılıyor. Bakın şimdi. Ama hiçbir tutamak takılı değil. Şimdi bir açıl takalım. Fark ettiyseniz bir açılı tutamak bile her şeyi ne kadar fark ettirdi. Bakın şimdi M yedi ile şu şekilde M yedi ile dikey takalım M yediye.
M yediyi açıl takalım. Mesafeye bakın şimdi. Ne kadar mesafe? iki yüz elliden fazladır diye düşünüyorum ya da iki yüz otuz falandır.
Enemies ahead!
iki yüz yetmiş altı. Yine ilk başta dediğim gibi. Arkadaşlar az önce M yedi ile bakın. Az önce M yedi ile sprey attığım zaman mermi sağa ve sola dağılıyordu. Dikey varken. Ama şimdi mermi dağılımı yok. Arkadaşlar açılı açılı açılı. Her videoda söylüyorum. Açılı tutamak kullanmanız gerekiyor. Merminizin sağa ve sola gitmemesi için. Merminizin yukarı ve aşağı gitmemesi için de siz kendiniz sprey atarken cihazı çok az bir şey bakın. Dürbüne iyi bakın. Nişan aldığım yere iyi bakın. Çok az bir şey. Şu şekilde değil de çok az bir şey şöyle aşağı indirmeniz lazım. Böyle. Ve bırakmayın. Yani aşağı indirip bırakmayın. Sprey atarken jiroskopu böyle aşağıya doğru tutun. Zaten silah yukarı tepecek böyle. Cihazı böyle yukarı doğru kaldıracak. Siz de bu şekilde aşağı doğru indirdiğiniz zaman nokta atışı olur. Ve yere yatarak sprey atmayalım. Evet, yere yatarak sprey attığınız zaman silahın sekmesi azalır. Ama buradaki rakip, buradan gelecek rakip, buradan gelecek olan rakipler sizi çok rahat yerdeyken vurabilir. Eğilip şu kafidir bak. Şu gerçekten kafidir, yeterlidir yani. Bakın bu şekilde gayet kurtarır arkadaşlar. Bunu zaten kompansatörünü takıp bunu da bu şekilde yaptıktan sonra yani bu şekilde şunu hatta açılıyor değiştirelim. Heh. Yani bu şekilde alttaki gibi M dörtte olursa böyle yapmanız yeterlidir. Silahlarımıza susturucu takmayalım. Susturucu seker arkadaşlar. Susturucu seker. Bu şekilde bakın nasıl sekiyor farkında mısınız? Bir de gelin kompansatörle deneyelim. Farkındaysanız seker. Yani susturucu atsanız hiç tutamak olmasa daha iyi gider yani. <laughs> Öyle söyleyeyim sizlere. Alev gizleyici takabilirsiniz. Hani ya zaten bakın burada kompansatör geri tepme kontrolü diyor. Susturucu buradan e, namlu alevini azaltma falan diyor. Silahtan çıkan sesi azaltma diyor. Hani susturucunun tek görevi normal susturmak yani. Hani başka bir görevi yok ekstra olarak. Kompansatör en iyisidir. Kompansatör kullanalım. Açılı kullanalım. Daha sonra mesela böyle yüz yüze fightlar için yani şu şekilde adamlarla birebir fightlar için bu şekilde yüz yüze böyle fightlar için arkadaşlar silah lazeri kullanalım. Bakın dürbün olan değil. Burada silah lazeri var, bakın taktım şu an. Bunu kullanalım. Zaten aşağıda bir tane yeşil geçiyor silahın altından, gördünüz değil mi? Adamın şu an kafasında. İşte bunun için silah lazeri kullanmamız lazım. Klasik maçlarda değil de özellikle T D M'de V S atarken böyle arenada falan, ambarda Benim tercihim budur. Sizler de bunu tercih edebilirsiniz. Daha sonra şimdi hassasiyet nasıl olmalı? Ben size bundan da bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar hassasiyet benim mesela tabletim büyük bir ekran. Ben buraya sprey atıyorum. Attım. Kontrol edebilirim değil mi? Bakın sağa sola çevirebiliyorum. Eğer çeviremiyorsanız siz, yani yavaş dönüyorsa, yeterli gelmiyorsa ateş etme animasyonunu yükseltelim. Jiroskopunkini ya da hani bakın iki tane hassasiyet var burada bakın. Bir tanesi kamera hassasiyeti, ikincisi ateş etme animasyon hassasiyeti. Jiroskopta da aynı şekil. Bir tanesi kamera hassasiyeti, diğeri de ateş etme animasyonu. Bakın kamera hassasiyeti şu. Mesela buradayım, şurayı dürbün açacağım. Bunun hızı eğer çok hızlıysa siz hemen buraya geleceksiniz. Buradan düşüreceksiniz. Bakın üç x'i en yukarıda zaten kamera hassasiyeti düşüreceksiniz. Bunu ayarladınız. Kafanıza göre ayarladınız. Buraya buraya rahat bir şekilde nişan alabiliyorsunuz. Ama mesela sprey transferi yapacaksınız. Böyle mesela sprey takibi ya da atıyorum bir araç gidiyor. İzleyin şimdi mesela böyle bir şey yapacaksınız. Bunu yapamıyorsunuz. Atıyorum silah çok fazla sekiyor. Böyle böyle oluyor çok hızlı mesela ya da hiç dönmüyor. Hareket ettiremiyor musunuz? Geleceksiniz. Eğer hiç hareket ettiremiyorsanız yükselteceksiniz. Mesela burada benim kırk beş. Bakın yükselttim. Veyahut da düşüreceksiniz. Eğer çok da hareket ediyorsa. Ya burayı çok fazla yapmanıza gerek yok. Burayı tabii jiroskopa göre ayarlayın. Burası jiroskopsuz bölüm için kamera hassasiyeti falan. Yani parmağınızla çeviriyorsanız ekranı. Mesela şu an ben parmağımla çeviriyorum. Şu anda mesela jiroskopla çeviriyorum. Benimki ikisine de oluyor. Hani size bunları da bahsetmek istedim. Bunları da bilelim. Ufaktan genel ayarları da bahsedelim. Arkadaşlar burada bu şekil yapın. Daha sonra dikizi açalım. Dikizi basılı tutalım. Burayı böyle kısaca özet bir şekilde geçiyorum. Diğer videolarda daha detaylı gösterdim. Oradan bakabilirsiniz. Gelişmiş kontrollerde hani ayarları bu şekilde yapalım. Burada fazla bir önemli bir şey yok ama şurası çok önemli. Burada nişan bakış açısı üçüncü şahıs. Bunu doksan yaptığınız zaman yani böyle gap geniş bir bakış açısı sahip olursunuz. Bakın karaktere bakın. Karakterin hepsini görüyorsunuz yani. Ayağının kadar, hatta ayağından fazlasını görüyorsunuz. Şöyle de normal oynadığınız zaman hemen hemen yine aynı şekilde ayağına kadar görebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu da sizin yakın temasta kötü oynamanıza sebep olur. Ama bu şekilde bakış açısı karakterin sırtına omzuna yaklaştığı zaman sizler hani daha böyle yakın temasta yenilmez olabilirsiniz, haberiniz olsun. Bu önemli bir şeydir. Bunu bu şekilde yapalım. Burada gelişmiş kontrollerde hızlı koşu hassasiyeti var. Bu düşük olduğu zaman karakteriniz bu şekilde koşmaz. Onun için hızlı koşu yüz yapalım. Çünkü herkes güzel oyun oynuyor artık. Hızlı oyun oynuyor. Nişan yardımını açalım. Bende hala açık. Duvar engellemesi var. Duvar engellemesi oyunun başında açık gelir sizlere. Bakın duvarın yanına yaklaştığınız zaman cross kapanır. Bu yani pembe olan şu an şey cross'tur ismi. Bakın kapandı.
Duvara yaklaştığınız zaman kapandı. Daha duvara hatta tam yaklaşmadım. Bak daha mesafe var. Şu mesafeden kapanıyor bak. Tam şuradan kapandı. Daha bakın oysaki mesafem de var yani. Bakın daha buraya kadar girmedim bile. Bunun kapanmamasını istiyorsanız duvar engellemesini açmanız lazım. Mesela duvarın arkasında adam var şurada. Tabi buradan dürbün açıp adam vuracak haliniz yok. Vuramayız yani. Ama buradan bu şekilde bakıp hemen nişan takibini yapıp adamı oradan vurabilirsiniz. Gayet kolay, gayet basit bir şekilde rakipleri alabilirsiniz yani. Çok kolay arkadaşlar. Burada jiroskop zaten olmazsa olmaz. Jiroskopu açalım. Gerisinin fazla bir önemi yok. Grafiklerden yüksek F P S isterseniz, F P S'iniz yüksek olmasını isterseniz bunu H D R'a almayın. Cihazınız kasar, dengeliye de almayın. Bunu akıcı alacaksanız alt taraftaki en sağdaki hangisini destekliyorsa, aşırı yüksek mi, aşırı mı, hangisini destekliyorsa onu alacaksınız. Parlaklığı doksan yüz arası ya da pardon, parlaklığı yüz otuz yüz kırk arası bir şey yapalım. Ben şu an video çektiğim için doksanı aldım. Videodan sonra yüz otuz beş, yüz kırk beş, yüz elli, en fazla zaten yüz elli var. O civarlarda yani. Demek istediğim parlaklığı yüksekte kullanın. Daha sonra burada buton kodunu paylaşalım sizlere. Gelin. Bu benim dört parmak buton kodumdur. Basit bir buton kodudur ama etkilidir. Yani ne demek istiyorsun basit derken? Kolaydır. Tuşların yerleri kolaydır. Hani, e, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bakın her şey elinizin altında. Buradan üstüne tıklayıp saydamlıklarını ilk başta arttırın. Ben düşürdüm ama siz arttırın arkadaşlar. Saydamlıklarına. Alışana kadar en azından. Sonra siz yine düşürün. Eğer başka bir kontrol kodu, yani şu an kendi kontrol kodunuzu kullanıyorsanız bunları da düşürün. Onları zaten yerini ezberlemişsinizdir. Ekranda tuş olmasın. Böyle net olsun ekran. Sizin için daha iyi olur bilginize. Hassasiyeti verelim. Hassasiyeti vermeden önce videoyu buraya kadar izleyen kıymetli arkadaşlar, hiç atlamadan izlediyseniz yorumlara bir yirmi yazar mısınız? Rakam ile iki ve sıfırı bir yapıştıralım bakalım. Buraya kadar gerçekten kimler izlemiş ben de görmüş olayım. Hassasiyeti tek tek gösteriyorum. Kodunu da paylaşacağım. Bakın yanlışlıkla bir şey düşürdüm. Bir saniye. Heh, ayarlayayım. Tek tek gösterdim. Kodunu da paylaşacağım. Eğer kodu geçersiz olursa diye ben tek tek gösteriyorum. İnsanlar bakıyorlar, kod geçersiz diyorlar. Ya biz burada bunları boşuna mı gösteriyoruz acaba? Bilmiyorum ki. Sizlerden ne tek istediğim arkadaşlar. Bakın hem bunu tekrardan buluta yükleyelim. Yeni bir tarihte paylaşıyorum. Ayın bugün yirmi sekizi. Buyurun bakın yeni bir tarihte paylaşıyorum. Eski bir kontrol kodu, buton kodu da değil zaten. Sizlerden tek istediğim kanalıma abone olmanız ve videoma ücretsiz olan like'ı yapmanız yani başka da bir şey istemiyorum. Yorum sizlere kalmış, yaparsanız sevinirim. Bu kadardı. Bir videoda baştan sona her şeyden bahsettim. Umarım işinize yarar. Umarım yararlı olmuştur. Kendinize de çok dikkat edin. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere.